Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir Galatasaray Analig videosuna hepiniz hoş geldiniz. En son Göztepe'yi kendi evinde İzmir'de bir sıfırlık, hatta güzel bir oyunda en son on şutumuz vardı diye şey yapıyordum. Emre Kılınç'ın gol atmasını istiyordum ama atamadı. bir sıfırlık galibiyetle ayrılmıştık. Yeni Alex Teixeira'yı getirecektik. Daha tam şey yapmadık ama büyük ihtimal bu şeyden sonra gelir, zamanı ileri aldığımız zaman. Şimdi Sivas'ta oynayacağız. Ondan sonra Leverkusen'le Avrupa maceramız var. Ne kadar Avrupa macerasını kazanırsak o kadar e, para kazanırız. Bu da bizim seneye yapacağımız ikinci sezon PES iki bin yirmi birin ana ligin ikinci sezonunda yapacağımız güzel transferlerle sonuçlanır. O yüzden oyun planına geliyordum. Birkaç oyuncumu dinlendirmek istiyorum. Şimdi kim var? Emre Kılınç. Emre Kılınç'ın yerine kim gelir? Tabii ki Emre Akbaba gelir. Babel. Babel düşüşte. Babel'in yerine kim gelebilir? Babel'in yerine kimi alsak? Al. Allah. Sekidika seni oynatacağım. Normalde seni hiç oynatmıyorum ama. Ondan sonra Belhanda. Senin zaten yükselişte olduğunu bir göremedim anasını satayım. Ryan Donk yükselişte misin? Yükseliştesin. Tamam. Feghouli durgun musun? Feghouli'nin yerine kimi alalım? Feghouli'nin yerine Arda'yı alayım. Tamam mı? Şöyle yapayım. Arda Turan'ı da böyle yapayım. Nasıl? Hatta şöyle de olabilir aslında. Yok ya. Şöyle. Bunu da böyle yapsak daha mantıklı aslında. Aynen. Aynen böyle yapalım. Sıkıntı yok. Falcao'ya, Falcao yükselişte aslında. Cagney de yükselişte de. Neyse oynasın bakalım. Şimdi Luyindama durgun. Sıkıntı yok. Dinlendirsem mi? Luyindama'yı da dinlendireyim ya. Donk'u alayım. Donk neredesin Donk? Donk'u almıştık aslında. Al lan. Sana şans veriyorum. Ozon Varfor. Adamsın. Tamam, Marka yerine de Emin Bayram oynatıyorum. Al, rotasyon kadrosu. Full gaz devam, zamanı ileri, sonraki maça git. Bir tek formaya bakacağım. Forma. Tabii ki bizimki kırmızı olacak. Şimdi Taylan'ı geliştirmemiz lazım. Taylan'ı kaç, en son kaçtı hatırlamıyorum ama Taylan'ı bir seksen beş yapmamız lazım ya. Taylan, Belhanda. Bu arada Feghouli'yi satacaktım. Adam benden altı milyon ne? altı milyon sekiz yüz transfer bütçesi var. Adam ben adam daha düşüğe istiyor. Yok ya. Allah Allah. Tamam satacağız dedik de.
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
Kendi evimizdeyiz bugün. Aynen.
It doesn't get a whole lot better than this.
Sivas'ı ağırlıyoruz. Emre Kılınç eski takımına karşı oynuyor.
The conditions are outstanding.
Falcao ile maçı başlattık.
The sky is blue and the players are so widely and keenly anticipated.
Taylan. Saat üçte oynanıyor. Öğlen maçı bu. Donk. Verdik Sekidika. Sekidika. Vücudunu iyi kullandı.
Truly, this is pristine, and the uh, expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
Güzel de pas verdi Omar'a doğru. Omar ama araya girdiler. Sekidika kayacaktım da kaymadım ya. Donk nasıl aldın öyle?
We know it means so much, and they
Arda güzel kafa pası. Lan topu değiştirecektim, unuttum bak. Verdik Emre Akbaba. Emre Akbaba'dan Sekidika'ya. Sekidika güzel pas verdi. Sekidika'ya doğru. Sekidika çok güzel araya girdi. Adamsın lan Sekidika, seni beğendim ha. Sivas'cığım. Canım. Defansta öyle riskli toplar verilir mi? Emre gir araya koç. Emin pardon. Donk. Verdik. Taylan'a doğru. Taylan. Arda. Arda. Hani kimse gelmiyor mu? Saraçi çok güzel. Lan Saraçi çok güzel oynuyor derken adamlar iyi kaydı ya. Ozan Vafor verdik Emin Bayram'a. Marka Luyindama'yı dinlendiriyoruz çünkü Avrupa maçımız var. Ryan Donk'tan Omar'a doğru güzel bir pas. Şimdi hadi Omar, güzel bir orta aç. Vur kafayı koçum ama kaleci iyi çıktı. Omar da pek güzel ortaya açamadı zaten. Şimdi elle top başlattılar.
Well, they would seem to be trying to expose the centre of that defence to, to runners.
Baskı yapmamız lazım. Adamlar top çeviriyor.
Makes for some terrific movement. It does, and they may be
Emin Bayram. Vurursun sen o topa. Ryan Donk çok güzel bir tek pas verdi.
stretch them out.
Omar araya girdik. Tutarız adamsın. Sekidika ortaya doğru güzel bir pas verdik. Oyunu açtık. Falcao'ya doğru güzel bir pas mı Emre Akbaba'dan? Hadi. Top tutmamız lazım ama bir türlü yakalayamadık. Vücudunu iyi koydu. Luyindama'ya gelseydi bu pozisyonları affetmezdi. Bu arada güzel tuttu. Omar koş. Koş Yasin Öztekin. Bizdeydi. Lan var ya, bu Yasin Öztekin bencil olmasaydı. Şimdi lan bir top alamadık ya. Rotasyona gide gideceğiz dedik de yenilmeyelim yani. Taylan koş koçum. Topu da göremiyorum ya. Şu güneş güneş mezunu çok ışıksı yapmışlar. Muslera. Adamsın sen ya. Donk tek pas verdi.
There to his high-class weight.
Sekidika. Verdik Emre. Tek paslarla çıkıyoruz. Falcao. Verdik Omar'a. Gördüm orayı. Uzakta kanadı gördüm ama ah oyuncuya çarpmasaydı var ya, Arda Turan bence güzel bir gole imza atabilirdi. Şimdi top bizde kalıyor ama yetişebilecek miyiz? Yetişemedik. Saraçi alırsın o topu. Çok da güzel aldık. Bak hakem faul deme. Buna faul çalınmaz çünkü. Çok güzel. Taylan. Koş. Kardeşim beni niye önümü kesiyorsun? Allah Allah'ına Arda. Allah'ım ya Rabbim ya. Taylan. Ne oldu oğlum? Diğerlerini dinlendirdik. Seni dinlendirmedik diye mi bu derdin? Ozan Vafor kapamadı. Saraç sen kaparsın topu. Çok güzel. Kaptık topu. Dakika kırk üç oldu. Biz daha gol atamadık ya. İkinci yarı Cagney'i alırım. Bir kafayla işi bitiririz. Derken ilk yarı bitti zaten. Şimdi ikinci yarıya Cagney'i alırız.
Game by any means.
Arda Turan, Emre Kılınç düşüşteydi.
First half thoughts?
Ya topa sahip olmalı onlar, daha hiç şutumuz yok.
Well, the lack of ideas and lack of talent, which all contributes to a, a chronic case of impotence.
Baksana. Hemen bir oyun planı yapalım. Ne yapalım?
An engrossing half, but we're still where we started, nil nil.
Al lan Diagne. Çok güzel. Martin Lines. Al Saracchi'yi de dinlendireyim. Bir şey olmaz. Berabere kalırsak da berabere kalırız. Hiç sıkıntı değil bizim açımızdan. Avrupa maçını kazanalım. Bizim için daha iyi. Para gelir. Oyuncular çok pahalı ya.
The action is back underway.
Diagne. Senin ara paslarından bir gol atmayı bekliyorum.
Tight old game so far.
En Bayram güzel bir müdahale. Donk verdik Emre Akbaba. Emre Akbaba'dan Arda Turan'a doğru. Arda Turan kıçını kaldıramadı.
That's the end of that. It all started well enough.
Araya girdik. Faul de mi hakem? Heh, çok güzel. Sekidika verdik çok güzel Diagne'ye. Diagne'den güzel bir pas. O da tek pas verdi.
Now it's Arda Turan.
Arda verdi pasını ve çok güzel bir gol attı. Diagne.
The time for the captain to get his team again, but while it wasn't necessarily
Diagne, Diagne, Diagne. İyi ki de almışız oyuna. Lan bu arada ben Sekidika'yı beğendim. Gerçekten beğendim ya.
using this second half.
Çünkü çok hızlı dönebiliyor yani.
Really counting on any stray passes in the seventeen interceptions.
Golü bir daha izleyelim ya. Ben golü sevdim yani. Tek paslarla gittik.
It's counter-attacking heaven.
Çektik, verdik ve güzel bir gol attık.
Manager called on him.
İyi, güzel. Rotasyon kadrosuyla yenmek de güzeldir.
Well, the instruction from the manager would have been, go on and make yourself a nuisance and see if you can snatch a goal.
Şimdi basalım.
Mission accomplished.
Ozan Vafor. Kardeşim benim. İleriye vereceksin pası.
Deadlock broken.
Diagne.
It's one nil. Well, half-time has been a blessing for this team, but what a great start to the second half.
Diagne verdik. Sekidika koş. Kaptı Sekidika. Aslansın Sekidika. Diagne'ye doğru güzel bir pas. Sekidika verdik. Açtık ortayı ama kimse yok derken zaten out'a çıkardık. Nasıl becerdiysek onu da. Şimdi kullandılar. Orada Ozan Vafor. Alırsın koçum, sen adamsın. Diagne tek pas verdik Sekidika. Sekidika güzel bir pas veremedi tabii ki.
Very well to intervene.
Öyle pas mı verilir?
Tries to locate someone up front.
Oh ah, orada Luyindama olacak. Luyindama kaptırır mıydı sana o topu? Lan bu arada taça çıktı sandım.
It's out wide now.
Faul deme hakem. Heh. Topu güzel kaptık.
Sivasspor, last result owes so much to the astuteness of their manager.
Yanlışlıkla. Hadi. Diagne dön.
I think, Peter, you have to give credit where it's due.
Adamsın. Omar. Omar koş Omar.
He had a problem up top and he tweaked the system to sort it out.
İçeriye doluşun. Çektik baba. Dışarıya doğru aslında orta açacaktım da yanlışlıkla şeye bastım.
Is that he doesn't hold back. He's got that who did Tries a shot!
Vur lan Donk. Tayland'la vuramadık ya. Tayland'ın topu kontrol etmesi, vurması çağ atlatır, çağ kapatır ya.
And the counter is on.
Ozan Vafor. Allah'ım koşarken düşüyor adam ama.
Tussle off the ball. Diagne.
Diagne
Questions were asked.
kaparsın sen o topu aslanım. Kapamadı ama.
He's given the answers.
Neyse sıkıntı yok.
Ah, And he acknowledges that he... Oh, that is asking for trouble.
Çift baskı. Çok güzel, çok güzel. Emre Akbaba verdik ortaya doğru. Sekidika koş aslanım. Verdik ara pasını. Diagne! Sekidika mükemmel gördü. Diagne durumu iki sıfır yaptı. İkili baskı golü getirdi. Sekidika güzel pas attı ama ya. Emre Akbaba'nın da hakkını yemeyelim. Oyunu iyi açtık. Bak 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 nasıl gördük. Diagne'nin sadece tiklemesi kaldı.
Sivasspor are to make their substitution.
Oyuncu değiştiriyorlar. Hiç sıkıntı değil.
It's been on the cards for uh, a few moments now.
İyi ya, güzel. Bir tane daha atalım ya.
They were starting to look
Diagne oyuna girdi. Gol attık ya iki tane.
That second goal is such a, a polarizing effect on prospective moods.
Güzel. Emin Bayram verdik Donk.
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal.
Donk'tan ortaya. Şimdi Taylan. Taylan sıra sende koçum. Taylan.
Fancy their chances of turning two into
Verdik baba pası. Vur ve üç sıfır. Defansları folloş oldu. Hat-trick mi yaptık ya Diagne ile? Vay be.
Oh, the invitation was received with such a clever run.
Gelen, gelen ara pası atıyor, giden ara pası atıyor.
He had that defence in utter confusion.
Defansları çok kötüymüş. Ben bir tane daha atarım ya.
He's made it three. Quite a day at the office for him.
Onlar atmasın da.
That defence must be sick and exciting.
Koş Omar.
He's been persistent and ruthless all game.
Adamsın Omar.
It just hasn't stopped working.
Kapamadın. Taç onların.
Galatasaray take a three-goal lead and they are romping out of sight.
Mambimbi. Topa sahip olma oranında da üstünüz. Şut çekmece de. Lan nasıl alamadık onu ya?
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
Neyse Donk alır, sıkıntı yok. Ama tabii ki.
There could be more on the way.
Şimdi Sekidika. Ver koçum ileriye. Adamsın. Jack Diagne.
Galatasaray are
Hadi hadi biraz ileride su al. Hadi. Kardeşim. Ah ah ileride çoğalamadık.
needed to be better than that, and he knows it.
Arda zaten çok yavaş kalıyor ya.
To play it through.
Neyse Alex Teixeira gelecek gelecek.
Look, he's offering an apology to his teammate, who's clearly miffed about being picked out despite making what looked like the right run.
Alex Teixeira gelecek Feghouli'nin yerine. Onu çok merak ediyorum. Avrupa maçında direkt oynatacağım onu. Gol yiyeceğiz. Ben biliyorum ya. Neyse. Açayım. Oo direkten döndü.
Goes again.
Lan çok iyi kurtardık. Hah. Yemeyeceğim golü. Yemeyeceğim. Gerekirse duvar ör. Duvar ör. Puh. Yedik anasını satayım ya.
They're back within reach.
Belliydi ama ya. Rölantiye almıştım.
Oh, high quality goal.
Evet, bir tane daha oyuncu değiştirdiler. Artık korkmalıyım.
Sumptuous second.
Taylan verdik pası Martin Lines.
Or is there a way back from here?
Lines'ten Emre Akbaba'ya. Emre Akbaba ileri doğru. Diagne'ye doğru. Ama girmeye doksan artı dördü işaret ediyor. Ozan Vafor. Lan yemeyelim ha. Hehehe tamam.
Played forward.
Top bizde. Sekidika. Sekidika verdi pası Diagne'ye. Diagne. Diagne'den Arda Turan'a. Arda Turan. Çektik. Ortaya doğru verdik. Diagne'ye doğru. Diagne. Çektik. Taylan. Lan lan lan. Ve maç bitiyor. üç bir kazanıyoruz. Diagne, Diagne, Diagne. İkinci yarıya aldık. kırk beş dakikada hat-trick yaptı. Ve bu maçı da kazanıyoruz.
And rightly so, when you're allowed free license to the right positions, you're going to see them.
Hemen atlayalım. Bakalım maçın oyuncusu tabii ki Diagne olmuştur. Kim olacak? dört şut çektik. dördü kaleyi tutmuş.
This is a performance that hasn't just got my approval.
üçü gol. Süper.
Listen.
Şimdi maçın adamı kim olmuş?
That's it for today. Thank you, Jim.
Maçın adamı yok mu?
And good afternoon all.
Diagne olmuş aynen. <laughs> Bir anda yok sandım maçın adamı. Şimdi bakalım diğer bizi takip edenler ne yapmış? Göztepe yine yenilmiş bizden sonra. Beşiktaş yenmiş. Trabzon Fener'le berabere kalmış. Fener'le aramızdaki puan farkını iyice açtık. Başakşehir bizi takip etmeye devam ediyor. Ondan sonra Gençler Birliği yenmiş. Malatya yenilmiş. Konya iki sıfır berabere, berabere Spor iki sıfır yenmiş. Gaziantep Kasımpaşa'ya yenilmiş ve devam edelim bakalım puan farkına. Tamam, Fener'le aramızda dokuz puan fark var. beş puan Başakşehir'le devam ediyor. Başakşehir en son bize yenilmişti ve bir de berabere kalmış. Oradan da iki puan. Tamam, aramızdaki puan farkı beş. Şimdi bakalım bakalım Alex Teixeira Galatasaraylı oldu mu? Görüşmelere gel artık. Bakalım. Şimdi görüşmeler diyoruz. Yetenek avcıları değil ya. Aa dur. Benatia diye yeni bir şey gelmiş. Oyuncu gelmiş. Ama otuz üç yaşında ya. otuz üç yaşındaki oyuncuyu ne yapayım kardeşim ben? otuz iki, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Yani insan bir genç. Genç. O Zaracho diye bir tane oyuncu vardı. Onu alacağım ya. Şimdi bakalım Bayer Leverkusen maçı için sabırsızlanıyorum. Kim açıklamalarda bulunmuş? Ryan Donk kardeşim, seni rotasyon için almıştık. Kusura bakma. Şimdi önce oyun planına gelelim. Biz almıştık aslında ama niye öyle bir şey oldu ben anlamadım. Bakalım. Saraç sakatlandı mı? Hadi canım. Ciddi misin? Neyse, sıkıntı yok. Neyse, burada kalalım o zaman. Ee, bu bölümün de sonuna gelelim. Yeni bir analik videosunda görüşmek üzere. Eğer bizi desteklemek istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Eğer video hakkında görüşleriniz varsa bunu da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Yeni videoda görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın.